Merhaba efendim. Bugün sizlerle yeni bir edebiyat bülteninde daha beraberiz. Değişik bir kitap tanıtacağım. Tarihe tanıklık yapmış bir hatıra kitabı olarak anabileceğimiz Agop Arslanyan isminde Türkçe yazan Ermeni yazarlar listesinde yer alan farklı bir yazardan farklı bir kitapla şu an huzurlarınızdayım. Merak edilen bir konudur. Şahsen ben Ermenilerin Anadolu'daki yaşantısını hep merak etmişimdir. Çünkü küçüklüğümüzde Ermenilerin tehcirine dair hikayeler büyüklerimizden dinlemiştik. Onların yaşadıkları mahallelerden e, okullarımıza gidip gelmiştik. Onların yaşadıkları mimarisiyle güzel, insanda hayranlık uyandıran evlerin arasından her gün geçip gittiğimiz için okula acaba bu Ermeniler nasıl insanlardı diye düşünmeden e, etmemiz olacak bir şey değildi haliyle. E, onları tanımak isterdim. Sahafta tesadüfen görünce görür görmez e, boş olmadığını anladığım bu kitabı konuyla al- alakalı bende var olan e, ihtiyaca karşılık vereceğini düşünerek bu kitabı hemen aldım ve bir solukta okudum. Şimdi kitapta neler var neler yok onu sizlerle birlikte burada e, elimizden geldiğince tartışmaya, konuşmaya çalışacağız. Aşk söyletir, dert ağlatır diye bir söz var. Bu söz ne ifade ediyor derseniz buyurun Agop Bey'in yazmış olduğu bu kitabı okuyun. Bir Anadolu aşığı ülkesinden de vatanından da uzakta yaşadığı için vatan hasretiyle, vatan aşkıyla e, Türkçe olarak bu kitabını kaleme almış Tokatlı bir Ermenidir Agop Bey. Tokat'ın e, tehcirden önce yirmi beş bin civarında Ermeni nüfusa sahip olduğunu e, bize bu kitabında kendisi söylüyor. Sadece Ermeni nüfustan değil, Tokat'taki e, sosyal yapıdan, Kürtlerden, Türklerden ve Alevilerden de bahsediyor. Bu sosyal yapıya dair hatta muhacirlerden, sonradan e, gelip Tokat'a yerleşen muhacirlerden, muhacir çocuklarından da bahsediyor. Konuya dair çok ilginç detaylar, e, on dört Yahudi evinin olduğunu, mesela bu insan arasında özel bir dayanışmanın olduğunu, Alevilerin ise kendilerine çok insancıl bir şekilde yaklaşımlarının olduğunu söylüyor. Tokat şiiriyle, şairiyle, sözüyle çok meşhur bir şehirdir. Bizim evimizde saz, şiir, söz hiç eksik olmazdı diyor. Zaten kitabın içerisinde de yeri geldikçe birçok şiirler, sözler, şarkılar kendisi yazmayı ihmal etmemiş.
Ee, Anadolu'ya dair, Anadolu'daki yaşayışa dair çok güzel bilgiler bizimle paylaşıyor. Kendisi aslen Kayserili, Agop Efendi ve ailesi. Fakat dönemin paşası tarafından Tokat'ta iskan edilmişler değirmencilik işi yapmaları adına, oradaki o ihtiyaca cevap vermeleri için. Çünkü Hristiyan olan bu Ermeniler zanaatkar insanlar ve her türlü zanaat işinden anlıyorlar. İnşaattan değirmene, terzilikten efendim ince işlere, ince sanatı gerektiren bütün işlerde mahirler. O yüzden dönemin paşası tarafından te- tercih edilmişler ve ter, tehcir döneminde de göçten muaf e, olmuşlar. Tehcire de değiniyor kitabında. Dön, çok acı hikayeler var. İnsan içini burkan, hüzünden okuyan artık e, hüzün dolu hikayeler var konuyla alakalı kitabın içerisinde. Onun öncesinde e, bu Ermeniler nasıl yaşarlarmış, ne yerler, ne içerlermiş diye merak edenler var tabii ki. Çok bahsediyor. Kendisi de zaten Deli Agop derlermiş. Küçükken kendisine çok hareketli, çok yaramaz olduğundan. Yemek yemeyi de çok severmiş. Ee, o yüzden zannediyorum kitabın bir kısmı annesinin yapmış olduğu kış hazırlıklarına, yaz hazırlıklarına, kilerinin annesini nasıl doldurduğuna dair çok detaylı bilgiler veriyor. Pastırmayı nasıl yapardı, çemeni nasıl yapardı, şarabı nasıl yaparlardı, e, Tokat'a has siyah şarap nasıl yapılırdı. Efendim Ermeniler, her Ermeni kendisi rakısını kendi yapardı. İşte rakı yaparken koku çıkar, e, Müslümanlar rahatsız olur diye o kokuyu e, pastırma artıklarını yakarak bastırmaya çalıştıklarını, Müslüman komşularını yine bugün götürüyordunuz pastırmaları diye bunlara takıldığını, işte marmelatını, turşusunu, reçelini, e, pekmezini nasıl yaptıklarını, şeker olmadığı için zaman zaman çaylarını <laughs> pekmezle içtiklerini bize anlatıyor. Düğünlerinden, harmandan, hasattan e, bahsediyor. E, eğlenceye çok düşkündük. E, zaten Tokat Ermesine, e, zaten Tokat Ermenisine eğlenceden haber ver diyor. Çok değişik şeyler var yani anlatacak, anlatmakla bitmeyecek şekilde. Ha, ben atasözlerine değinecektim. Onlar da şuradan bir yazdım, tek tek okuyalım. Ürmedik it olmaz, lakapsız yiğit olmaz. Sofudur soğan yemez, bulursa kabuğunu da yer. Sofular hani ağzım kokmasın namaz kılıyorum camide diye soğan yemiyor ya. Kedinin ahmağı bonfileden pay umar. Evet.
Ulaşamayacağımız şeylere çok fazla ağzımızı sulandırmayalım demek istiyor. Sen seni bilsen seni, sen seni bilmez isen çok yakarlar enseni. Tanrı garibin eşeğini kaybeder, sonra da buldurup sevindirirmiş. Ne bu gariplerin çektiği diyesi geliyor insanın. Gönül ahmaktır, virgül, umar. Maalesef. Minnet ile gül koklama, ısırgan otu ondan iyidir. Acı ama gerçek. Yokluk insanı hayal denizinde yüzdürür. Acı ama gerçek. Deli deliyi görürse saklanacak yer arar, diyor. E, Agop Efendi. Agop Efendi'nin yaramazlığını dedik ya, aslında kendisinden yaramazlar da var. Kendisi çok çok yaramaz. Lakabı Deli olarak kalmış. Deli Agop. Annesi hep onu Deli Agop diye çağırıyor. Ama kendisinden daha yaramaz e, Ermeni çocuklar da var. Bir komşuların ikiz Ermeni çocuğu varmış. Onu, çocukların babası bütün komşular da davet ederek bir piknik düzenlemiş ve piknikte de bir e, koyun kesmiş. Koyunu da yüzüp kaynatmak istemişler kazanın içerisinde. Adam acaba ne merhalede pişti mi diye gidip kazanı kontrol ettiğinde bir de ne görsün? Kazanın içerisinde tüylü bir şeyler yüzüyor suyun üstünde. Aman bu nereden geldi, kazanın içine ne düşmüş falan diye çıkarıp baktıklarında evin kedisi olduğunu görüyorlar. <laughs> Ve o ikiz çocuk iş bulamamış piknik alanında peşlerinden gelen kediyi kesip boğazlayıp kazanın içine atmışlar. Et de, eti de yemiyorlar. Bütün kazanı da döküyorlar. Piknikleri zehir oluyor. Hazırlık çöpe gidiyor. Ee, çok bu tip şeyler çok var. Detaylar çok var. Tehcire dair hüzünlü hikayeler çok var. Birazdan e, kitabın içerisine gireceğiz. Onlardan okuruz. E, Keliş Dayı diye birisinden bahsediyor. Ermeni aileden bir tanesi. E, efendim atını Keliş Dayı'ya satıyor gitmeden önce. Keliş Dayı'yı da at bindirmiyor. Keliş Dayı, yani kel olduğu için ona Keliş diyorlar. Atını, atı öyle bir dö- ayaklarına bağlayıp atı öyle bir dövüyor ki burnuna e, kürek sapı falan sokup atı e, kanlar içerisinde kalmasına e, sebebiyet veriyor. Abisine dair burada bir sözü var. <laughs> O beni güldürmüştü, o yüzden okuyacağım. yirmi sekizinci sayfada. Ee, kurt gibi ekmeğini taştan çıkarırdı. Abisini kastediyor. Evin en gamsızı, en neşeli, en şakacısıydı Nişan abim. Kendi kendine göre bütçesi vardı. Babasını öldürseler bir kuruş vermez. Canımı alın paramı almayın derdi diyor abisine dair.
Ee, tabii Paskalya'dan bahsediyorlar. Ee, bu da yirmi e, neydi? yirmi sınıf asker diye bir şey var. O, o konuya şimdi değinmi değineceğim sizde. İnönü döneminde İkinci Dünya Savaşı'nda bu Türkiye'de yaşayan Hristiyanlardan e, bir askerlik e, tertip ediyorlar. yirmi sınıf askerlik deniyor ve Türkiye'de bulunan bütün e, Hristiyan olarak kayıtlı insanlar bu sınıfa katılıyorlar. Agop'un babası da orada askerliğini tamamlıyor. E, tabii e, ilk askere çağrıldıklarında savaş durumu da var. Türkiye ha girdi ha girecek korkusu da o var. Annesi çok korkuyor ve bütün mahallenin kadınlarını çağırarak akşam bize gelseniz sabaha kadar dua edeceğiz diyor. Gerçekten de akşam ev siyahlar giymiş kadınlarla doldu. Anam ne olduğunu bugün bile anlayamamış olduğum bir şeyler yaptı. Mangaldan yere kül döktü, okudu, üfledi. Sabaha kadar dua ettiler. Ee, Rabbi İsa'ya sesimizi duyuralım. Yüce çobanımız başıboş kalmış biz koyunları toplasın hele bir diyor. Annesinin çok dini boyutları var. yetmiş, e, yetmişte mesela anam her perşembe günü gün doğumunda kilisenin yıkık taşları arasında dolaşır. Yetim çocukların ruhları için İncil okurdu. Tabii Türkiye'de de Kur'an okunuyor ya, biz Müslümanlar Kur'an okuyoruz. Onlar da Ermeniler de İncil okurlarmış. Efendim yetmiş ikide anam bir kilise aşığıydı mesela. Çevrede ne kadar harabe kilise varsa onlara dua etmeye gider. Beni de mutlaka beraberinde götürürdü. Evet, çok dindar insanlar olduğunu görüyoruz. Anam adeti veçiyle haçını çıkarır. Rabbi İsa'ya hamd duasını eder. Biz iki kardeş kendimizi hemen ırmağa atardık diyor. Bir de bir gün ırmakta yüzüyor bu ve abisi. E, efendim, ırmakta yüzdükten sonra e, biraz geç kalıyorlar. E, eve çabuk gidelim diye o bölgeye yeni taşınmış Müslüman muhacir köy e, mahallesinden geçmek durumunda kalıyorlar. Mahallenin çocukları bunların önünü kesiyor. Ulan nereye gidiyorsun hadi bakalım filan. E, eve bırakın biz eve gideceğiz diyorlar. Ama çocuklar bırakmıyor. Yere bir haç çiziyorlar. Bu haça tükürürseniz sizi eve yollarız diyorlar. Bunlar da tabii e, koyu Hristiyan. Bunlar da öyle bir şey yapmıyor katiyen. Ondan sonra çocuklar bunlara orada çok bir mahalle dayağı atıyor. Ondan sonra yolluyor. Ee, öyle acı hikayelerde yaşıyorlar. Ee, şeyde Anadolu'nun o zamanki çocuk çocuklar işte bilmiyorlar çocuklar ne yaptığını. E, mahallenin o Müslüman çocukları o şekilde iş yaptığını düşünüyor kendi, kendi çapında.
Anamın anlattığı rahibeyi ilk kez yanı başımda görüyordum. Anam onlar kendilerini Rab Mesih'e adamışlar, hiç evlenmezler, isimleri muka- mukaddes kızlardır derdi. Annesi rahibelerden bahsedermiş. Tokat'ta da bu hiç rahibe görmemiş. İlk İstanbul'a gittiğinde vapurda dururken, yani Tokat'ı özlüyor tabii, çocukluk daha on iki yaşında denizi seyredirken gözleri sulanıyor. Yalnız başörtülü bir hanım geliyor. Muhakkak ki anlamış onun Ermeni çocuğu olduğunu, tipinden bilmiştir. Yanına geliyor rahibe, hayırdır evladım burada ne duruyorsun filan diye soruyor. İsmini soruyor. Agop deyince aa sen Ermeni misin filan diyor. E, ileride Kadıköy'deki e, kiliseyi gösteriyor gel diye. Beş yıl sonra Agop o kiliseye gidiyor, yani on yedi yaşındayken. Bir de çok ince düşünüyor. Beyaz bir orkide alıp götürüyor kiliseye ama e, rahibenin öldüğünü ona söylüyorlar. Rahibe ona orada büyük bir e, şey veriyor, moral veriyor. İstanbul'da canı sıkılmış, köyü özlemiş, amcası mesela çok gaddar bir insan. Amcasına dair anekdotu sizlerle paylaşmak isterim. yüz kırk beşteymiş o. Çocuk da olsak bazı davranış, yani kimseyi çocuk olarak görmemek gerekiyor. Mesela amcam bana şöyle bir sıkı sarılmadı. İtalya'nın deli lideri Mussolini gibi kafasını salladı. Bir hoş geldin dedi. Değil mi? Bak on iki yaşında ama amcasının, bu kitap belki altmış yaşında yazmış ama amcasının çocukken kendine sarılmadığını, şöyle bir sıkı sarılmadığını anam unutmamış. Buraya da yazmış. Yine biz devam edelim yüz yetmişlerde. Beni Tokat'tan uğurlarken anam İstanbul'da kiliseye ilk gidişimde kapının eşiğini öpmemi istemişti diyor. Yine annesinin isteklerinden ee, böyle annesi dindar bir insan, yani dine karşı bir samimiyet, dine karşı bir saygı, yani tabi olduğu dine karşı bir samimiyet ve bir saygı bu kitap okurken kitap boyunca hissediliyor. Zaten kitabın sonunda bir Anadolu turu yaptığından da bahsediyor. Bir rahiple arkadaş oluyorlar ve Anadolu turu yaparak o Anadolu turunda insanlara hayır ve hasenatta bulunuyorlar. Ermenistan'a göç konusundan bahsediyor. Bir ara böyle Ermenistan'a göçmek istemişler Tokat'taki Ermeniler. O zaman Türk komşuları onlara bizim ne zararımı gördünüz de böyle yollara döküldünüz diye bunlara sorular sormuş. Bir tane de benim okumak istediğim aslında e, tehcirle alakalı yüz ikideymiş. Tehcirle alakalı. Devleti Ali Osman'a onca sadık Ermeniler, devletlerine onca nazır, paşa, bürokrat vermiş Ermeniler günü gelince vatan için can da verdiler. E, memurlar E, Kefere-i Adem hanesinden ayrılmaya sayıma girilecektir. Yani Hristiyanlar evlerinden ayrılmasın, sayıma girilecektir demiş Osmanlı döneminde. Bu tehciri anlatıyor. Gerçekten de memurlar geldi, evimizin tapusunu teslim ettik. Bütün mal mülk yazıldı, sürgün Malatya'ya. Bu evrakı orada defterliğe götüreceksiniz. Onlar da size Malatya'dan mal mülk verecekler. Neden devlet baba bu göç? Bunun cevabı yok. Gideceksin. Gidiyorlar ama Malatya'da da kendilerine bir e, cevap verecek bir merci bulamıyorlar doğru düzgün. İstanbul ne öğretti? E, on iki yaşında okumak hasretiyle İstanbul'a gelince Agop Efendi, İstanbul ne öğretti? yüz otuz dokuzdaymış. Bakın İstanbul ne öğretiyor insana. Ayrılırken sana bir soracağım, cevabını şimdi verme. Gerekirse yıllar sonra verirsin. Ben bu dünyada olmasam bile duyarım. Yani okumuş, yazmış, görmüş bir tane Ermeni kadın var. İstanbul'a gelmeden önce Agop Efendi bütün ailenin elini tek tek öperek helallik alıyor. Bütün akrabaların, Ermenilerin. Orada gün görmüş bir kadın ona şunu söylüyor. Dünyada en ucuz şey nedir? İstanbul bunun cevabını öğretir sana diyor. Ve Agop Efendi zaman geçince dünyada en ucuz şeyin İstanbul'da ne olduğunu öğreniyor. İnsanın canı. Evet, insan canı gerçekten de acı ama hakikat dolu gerçek bir tecrübeyi Agop Efendi öğrenmiş nokta. Evet. Ve burada bir tane enteresan bir şey var. E, Agop Efendi yemek yedikten sonra bizde teşekkür yoktu, ölülerin canına değsin derdik diyor. Biz ölülerin canına değsin tabirini ben küçükken çok anlamlandıramazdım bunun ne demek olduğunu. Çok kullanılır bizim orada da. Demek ki ortak bir tabirimizmiş bu. Bugün bile anlamlandıramıyorum. Ölülerin canına değsin ne demek? Herhalde ölü de bu yemeği yemiş gibi olsunu kastediyoruz. Ölülerin ağzında bulunsun, geçmişlerin canına değsin diye yemekten sonra biz mutlaka Anadolu'da söylüyoruz. Bu tabirin e, Ermenice'de olduğunu söylüyor. Hangi dilden hangisine geçmiş onu bilemiyorum. Ama Agop Efendi e, bunu bize buradan aktarıyor. Agop Efendi'nin bir de Supihi diye bir halası var. E, Supihi. Supihi yaşlı bir kadın. Amcasının yanında barınamayınca Supihi'nin yanına geçmek durumunda kalıyor. E, Supihi halası buna, Supihi halasına bir gün diyor ki Fransızca öğrenmek istiyorum. Supihi halası da diyor ki oğlum sen e, Ermenice'nin hakkından geldiğinde Fransızca mı kaldı diyor. Önce bir Ermenice'yi bir öğren. Fransızcayı sonra konuşursun diyor. Sonra öğrenirsin diyor. E, Şeyi e, Ermeni Ermeniceyi Ermenice konuşuyor Suphi halası buna ve Ermenice öğretiyor. Efendim. Ee, ve Ermenice çalışıp öğreniyor. Sonradan Ermeniceyi öğrendiğini bize burada aktarıyor. Kendisi Türkçe konuşan ve abisiyle evde bile ilahilerini Ermenice değil Türkçe ilahiler okuyan, yani Hristiyanlık dinine göre okuyan ama onun Türkçesini okuyan, Türkçe konuşan, Türkçe düşünen, Türkçe e, yani Anadolu'nun Türk Hristiyanlardan bir tanesi Agop Efendi. Efendim, son sayfasına gelelim. Şimdi son sayfasında yüz yetmiş dokuzda bu adam vatan hasreti içerisinde gerçekten. Vatan hasretinde. Ee, ama şu bir gerçek ki doğduğum yere, memleketime, Tokat'a olan tutkum, hasretim hiç sönmeyecek. Adım Oga, Agop, memleketim Tokat diyor. Ee, Tokat'ı gerçekten bir cennet gibi anlatıyor. Cennet gibi bir şehirdeyim ama hala Tokat diyorum. Yani kendisi Otranto'da galiba yaşıyordu. Otranto'yu cennet gibi bir şehir olarak değerlendiriyor ama hala aklım fikrim Tokat'ta diyor. Tokat'ta anlatırken böyle bağlarını, bahçelerini, Babil'in asma bahçeleri gibi anlatıyor. Ee, Tokat'ı bir göresiniz geliyor gerçekten. Ee, adam aşkla anlatıyor, hasretle anlatıyor. O yüzden takdirleri topluyor. Ee, samimi yazılmış bir kitap. İçerisinde çok detaylar var. Hepsi anlatmayla bitmiyor. Şimdilik bu kadarla yetinelim. Başka bir kitap anlatımında daha görüşmek üzerin, üzere diyelim efendim. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, ötekini, öteki olarak tanımlandırdığımız bu insanları e, biz hep kendi kitaplarımızdan okuduk. İşte Ermeni Mezalimi, Rum Mezalimi gibi kitaplardan. Ama bir de bu insanları kendi ağzından dinleyelim. Bakalım bu insanlar bize ne anlatıyor? Kendilerinden, kendilerini nasıl tanımlıyorlar? Biz onları bir şekilde tanımlıyoruz, tamam. Bir tanımın içine sığdırıyoruz ama bu adamlar bizim tanımladığımız tanımın içine kendilerini sığdırıyorlar mı? Kendilerini nasıl tanımlıyorlar? Kendilerini, ülkelerini nasıl görüyorlar? Hangi duygularla bu vatana, bu topraklara bakışları nasıl? Onları ancak kendi yazdıkları kitaplardan öğrenebiliyoruz. O yüzden Agop Efendi'nin yazdığı Adım Agop, Memleketim Tokat kitabı müthiş bir hazine olarak karşımızda duruyor. Okumadan geçmeyin efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.